Selamı üzerinizden olsun. Kısırlarımı ıslattım, hazırladım. Değerli arkadaşlarım, kısırlarımı ıslattım. Şu an salça soğanlarımı kavurdu, kavuruyorum. Değerli arkadaşlarım, fellah köftesi yapacağım. Bak içini ıslattım, hazırladım. Burada da iki baş soğan, dört diş sarımsak, salça, sos da var. Değerli arkadaşlarım, sosu da koyacağım içine. Sos, bir kaşık salça, bunları iyicene kavuracağım. İyicene kavurayım. Ondan sonra karabiber koyacağım. Kimyon koyacağım. Değerli arkadaşlarım, kimyon koydum, karabiber koydum. Pul biberi de getireceğim şimdi. Sonra en sonunu maydanozla kapatacağım. Sonra fellah köftemi küçük küçük yapacağım, parmaklayacağım. Sonra onları bu yağın içine atacağım. Şu an bu iyicene kavuracak. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin değerli arkadaşlarım.